Şimdi vatandaşın birisi dün probiyotik getirmiş bana. Falan firmadan çok çok güzel reklam yapıyorlarmış. Çok da pahalı. Üç tane probiyotik kapsül olmuş. İkisi kapsül, biri tablet. Çok güzel hoşuma gitti reklamları diyor. Reklama kalmış. Dedim ki o kapsül midede çözülür. Beni ilgilendirmiyor ama vatandaşı ilgilendiriyor. Kapsülün içi zaten boş, yarısı boş. Ama o kadar reklam vermiş ki sanki altın üretiyor. Çok komik içi boş probiyotik. Bir sene de hap etmiş. Durmadan reklam yapıyor Facebook. O sanki dünyaları üretmiş. Probiyotik hap olur mu ya? Olur da mide asidi o probiyotik yok eder. Mide asidi sert asit. Mide de hiçbir probiyotik bağırsaklara geçmeden trafik lambası kırmızı ışık yakar. Yok eder yani mide asidi. Biz bu nedenle özel bir kapsül kullanıyoruz. Normal kapsülden 4-5 kat daha bağlı. Buna mide asidi etki yapmaz. Özel kapsül. Özel kapsül olursa mide asidinden geçtikten sonra 12 parmak bağırsağında ince bağırsakta çözülür bu kapsül ve faaliyete başlar yani o şekilde olur başka türlü olmaz bazıları da sıvı probiyotik üretiyor sıvı o da mide geçemez mide geçip de 12 parmak varsa ince bağırsakta aktif hale gelemez gelmesi için probiyotiklerin özel kapsül gerekir adamın yapmış olduğu kapsül bizim kapsülün boy olarak daha küçük ebat olarak daha küçük. içerik olarak daha az. Zaten yarım yarım doldurmuş. Ama reklamı çok güzel yapıyor. Biz şunu yaptık, bunu yaptık. Cumartesi de çalışıyoruz. Pazarda çalışıyoruz. Onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Hava gazı. Şu şey, hava dolu. Vatandaş dedim ki ne kadar para verdin? Ooo hesap ettik. Üç kutu 2000 lira. Aslında vatandaşa doğru hizmet etmek de yanlış oluyor yani. Değil mi? Burada dünyanın en kaliteli probiyotini üretiyoruz. Mide asidinin zararı veremedi. Direkt 12 barma parçası aktif olan. Müslüman. hiçbir şekilde zarar vermesi mümkün değil. Neyse. Dolandırılmayalım, kandırılmayalım, reklamlara inanmayalım. Bol bol reklam yapıyor. Babana sonra girdik, şunu yaptık, bunu yaptık. Anlatabilirsin vatandaşa ama bana anlatamaz. Biz burada 1 gramlık kapsül kullanıyoruz. O 500 miligramlık kapsül kullanmış. 500 miligramlık kapsülün de yarısı boş, içi boş. Biz şöyle çalışıyoruz, böyle çalışıyoruz. Facebook'ta, Instagram'da vatandaş getirmiş bana diyor ki ben sizden proje almıştım, kullanmıştım, çok güzeldi. Ama bunlar biraz değişik. Neden böyle, neden böyle? Şimdi bir şey yok. Sadece reklam, sadece vatandaşın parasını almak. Neyse, benden söylemesi. isteyen devam etsin almaya. Yapacak e bir şey yok. Hep reklam, hep reklam. Ama kalite sıfır. Kalite yok. Ne yapayım yani? Ben her zaman uyarmak zorunda mı? Mecbur muyum? Sağlık Bakanlığı, Tarım Bakanlığı, o bakanlık, bu bakanlıkta yetkili miyim? Görevli miyim? Ben Bir şey yok. İnsan sağlığıyla oynamak Türkiye'de çok kolay, çok basit. Para olsun da nereden gerisi gelsin. gelsin. Helal o haramı düşünmüyor bunu yapan adam zaten. Biraz reklam, biraz pop 3-5'lik kişiyle yazıyorlar, çiziyorlar. Aa, şöyle böyle yalan dolan. Vatandaş da 3-5 kişi bu canlı yayında kendi adamları yazıyor. Öbürleri dinlemez. İşte burada, her şey burada. Açık çiçek. 500 miligramlık kapsülü koymuş. O da boş, yarısı boş. Bir de midede çözülür. Midede çözüldükten sonra o böyle probiyotikten bir fayda bekleme. Midede çözülmez. 1000 miligram Özel kapsül. Gökçek. Maliyetten kaçmıyoruz. Kaçmayacağız kaçamayız. Yani burada kaçabilirsin ama öbür dünyada <laughs> yakalanırsın şak enseden bitti git. Benim bir tanıdığım var Sen doğrucu Davut musun? Sana ne? Diyor ki ben daha 17 yaşındaydım. Sürekli siyasi rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu zamanında ülkü uzaklarında Ankara'da. Sürekli oraya buraya koşturduk. <laughs> rahmetli annem ve babam sürekli beni hastanede, hapishanede, karakolda orada burada ağrılardı. Kayboluyordum arada <laughs> Ülkeyi sen mi kurtaracaksın diyorlar. E ben el atmasam, sen el atmasan o uğraşmasam ne olur? İşte Türkiye'yi Amerika'ya bağlamak isteyenler var. Türk Teknofest'i neymiş? yaşıyor. Amerikan teknofestini getireceğim diyor adam. Cumhurbaşkanı olmak isteyen adam söylüyor bunu. Bir zamanlar Kayseri, Erciyes havalimanında uçak üretiyordu Türkiye. Şimdiki havalanı, Yeşilköy havalanı, ha, Türk havalanı bu beyefendi ayetti. Adam varını yoğunu uçak üretmek için harcamıştı. Adamı allem ettiler, gullem Adamın elini kolunu bağladılar. iflası zorladılar. Milli şef zamanında. Adam ilk ürettiği uçakları Hollanda'ya, İtalya'ya, Belçika'ya oraya buraya satmış. O adama devlet destek vereceğine köstek oldu o zaman uşak fabrikası iflas etti. İflası zorladılar. Şimdi aynı zihniyet. Aa, Kızıl Alman neymiş, Akıncı neymiş falan filan. TCG Anadolu ne, Altay ne. Yani ben A Partisi, B Partisi'nin adamı diye ülken için varım. O nedenle bu seçim çok önemli. Türkiye'yi direkt Amerika'ya bağlamak isteyenlerle, LGBT'lilerle Allah yardım etsin. Neyse. Ben geçen seçimde iyi Parti'ye oy vermiştim. Fakat LGBT'li birisi genel başkan yardımcısı olunca Allah ne yaptım ben dedim. İyi Parti ülkücülerin partisi zannetmiştim. Ülkücüleri kullandılar kullandılar çöp gibi attılar. Belli bir oranı aşınca ondan sonra LGBT'ci vatandaşı. Kızları ile beraber adam gitmiş LGBT yürüyüşüne vardı. Kızlar, kızlarıyla. Bu kadar da yani şey yani. Hadi sen git kızlarını ne götürüyorsun LGBT yürüyüşüne ne yurtta. Biz geldik LGBT yürüyüşündeyiz ha ha ho ho hi hi. Ya hiçbir Türklük, hiçbir Müslüman, hiçbir insanlık yok mu yani bu insanlarda? Ne biçim iş? İYİ Parti Genel Başkanı LGBT'ci, LGBT'yi savunuyor. LGBT ona, ona bir şey dedim yok ama bir siyasi parti LGBT savunması, tövbe estağfurullah. Neyse, nereden nereye? Ülke son 2000 yılın en kritik noktasına doğru gidiyor. Ülkücülerde bir kısmı A Partisi'nden, bir kısmı C Partisi'nden, bir kısmı D Partisi'nden, bir kısmı E, bir kısmı e Parça, parça pinçik. Koltuk hırsı olanlar yüzünden. Bu koltuk hırsı olanlara ülkücülerin ters vermesi gerekir. Ülke menfaatini bir tarafa, siyasi parti menfaatini daha üstün tutanlar var. LGBT'ci genel başkan nasıl yapıyor adam. FETÖ'cü il başkanı yapıyor. Yani ne konuşacağım ben şimdi, ne konuşayım böyle önemli meseleler varken. Amerika, Kuzey Irak ve Kuzey Suriye'de Kürt bahanesiyle ikinci eri İsrail kurmaya çalışıyor. İkinci İsrail, İsrail'in güvenliği için. Kürtleri seviyormuş gibi numara yapıyor. Kürtler bizimle kaç bin yıldır beraber yaşayan kardeşlerimiz. Amerika Kürt halkını koruyacağız falan filan diye ikinci bir İsrail bölgede 22 İslam ülkesini parça pinçik etmeye çalışıyor. Bir da zaten Libya'yı, Irak'ı, Suriye'yi gördünüz. Sıra sıra Türkiye'ye, İran'a geliyor. Yani Amerika'ya karşı tam bağımsız olabilmek için çok güçlü olmak lazım. İHA da gerekir, SİHA da gerekir, Akıncı da gerekir, Kızıl Elma da gerekir. Ben geçen hafta Kızıl Elma <laughs> pek nefesli gizli dedim. bazar günü gittim 10 dakikalık yolu 2 saatte alamadık o kadar kalabalıktı gittik ama içeri gidemedik izdihandan milyonlarca insan gelmiş evet bu kadar ilginin olduğu bir iha siha vesaire vesaire Bununla gurur duyulması gerekirken ben diyor adamın teki çıkmış Kıl herif. Kıl. Amerikan Tekno yapacak. yapacağım. E, Türkçe Türk firmalarını yapacaksın. 2000'e yakın Türk firması var. Bugün Türkiye'nin güvenliğiyle ilgili her türlü silah, araç gereç üreten 2000 firmayı ne yapacağım? 1940'larda yaptılar gibi kapatacaklar. Ülkenin güvenliği her şeyden önemlidir. O Amerikan şirketi Müslümanları katletmek için Amerikan askerini Irak'ta, Suriye'de, Libya'da oraya buraya taşıyan, Afganistan'da binlerce Müslümanı katleden Amerikan askerinin sağ kolu. Yani ben cahil bir insan olarak bunları biliyorum da onlar bilmiyor mu? Neye hizmet ediyorlar? Yani uyanık olmak lazım. Uyursan ülkücü mülkücü kalmaz. Ülkücüleri kaç partide ülkücü var? Böyle bir şey mi var ya? Hem ülkücü diyesin, hem A partisi, B partisi, C partisi, D partisi. Yani yöneticilerin hatasından, koltuk sevdasından büyüler orada burada şurada. Bu ülkenin yönetiminde söz sahibi olması gerekirken hiçbir hakkı hukuku yok. Azınlık durumuna düşüyor. Bazı yanlış politika, yanlış politika olmaz bu işlerde. Ülkem her şeyden önemli diyor. Ondan sonra koltuk. Neyse. Karamürver çiçeği bu. Üşütme grip nezle için çiçeğini çay içilir. Meyvesi böyle diğer meyveler gibi yenmez. Yenirse zehirlenir kişi. Çünkü siyanür içerir. O nedenle karamürleri önce bir haşlayacaksın, kaynatacaksın. Ondan sonra siyanür çözülecek, çözülecek etkisi kalmayacak. Ondan sonra tüketebilirsin. Yoksa siyanür içerdiği için yersen direkt çiğ için verilme ihtimali var. Geçen vatandaş bana bahsettiğim karamürler geçen sene göndermiş karamürler. Burada çalışan elemanlar da, o çok güzel meyvemiz. Yemişler birkaç tane. Dedim ki aman az dikkat. Bu meyve kaynatılmadan, haşlanmadan yenmez. Bunun şurubu yapılır. Haşlarsın, kaynatırsın içindeki siyanür yok olur. Ondan sonra kullanabilirsin. Aksi takdirde zehirlenip ölebilirsin. Tehlikeli. Evet siyanür haricinde bu COVID'e karşı etkili olduğu yapılan klinik araştırmalarda etkisi iyi ispat edilmiştir. A1N1 domuz gribine karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Birleşiminde flavonit glikozitler, rutin, izokuersetin, kuersetin, astragalin, hiperizut, antosiyonu glikozitler içerir, Zambus zambuskin, siyonidin glikozit, Zambo siyanidin vesaire vesaire. Siyanik glikozitler, zambo nigrin, pronizin, zehrin, olaklin vesaire vesaire. Eterik yağlar içerir, safik yağlar içerir. Fenil karbonik asitler içerir, kumarin asit, triterpen türevleri içerir vesaire vesaire. Vitaminler, mineraller, enzimler içerir. Demir, potasyum, mangan vesaire vesaire. Fakat son yapılan çalışmalar SARS virüsü, Mars virüsü ve COVID'e karşı etkili olduğu belgelenmişti çok detaylı güzel çalışmalar yapılmış. İtalya Molise Üniversitesi Tıbbi ve Sağlık Bilimleri Bölümü Vienco Tibero Molise Üniversitesi Combo Basso İtalya. Yine İtalya'da Florensa Üniversitesi. Yine İtalya'da Campina Üniversitesi. Partenopo Üniversitesi Napoli'de. Ortak bir çalışma yapmışlar. Covid'e karşı etkili olduğunu belgelemişlerdir. Akut solunum yolu enfeksiyonu. Korona nedeniyle solunum yolu yani entübe ediyorlar buradan boğazına 40 nefes alamadığı için. Yani ona gerek kalmadan Covid'e karşı en etkili bitki olduğu belgelenmiştir. Bunları belgeleriyle PubMed'de bakabilirsiniz. Burada yüzlerce klinik araştırması var. 1, 2, 3, 4 değil. Mesela soğuk algınlığına karşı, gripe karşı, Avusturya, Kirlongo soğuk algınlığı üşütmeye karşı tedavi denemeleri yapmış, başarılı olmuş. Kongo, Afrika. Kongo'da hastalara baş ağrısı, burun akıntısı, kas ağrısı, öksürük, mukus akıntısı veya çeşit çeşit semptomlara karşı etkisi ispatlanmış. Zakai Rones, İsrail'de 1999 ve 2000 yılları arasında çalışma yapmışlar. Yapmış oldukları çalışma sonucunda katılımcılarda birçok üşütme, grip gibi semptomları, burun akıntısı, nezle vesaire kaldırdığını belgelemişler. Zakai ve Rones yine 1995 yılında ortak bir çalışma yapmışlar. Rus ve ekibi de bir çalışma yapmış. Soğuk algınlığına karşı etkili olduğunu belgelemişlerdir. Sitokinler, yani sitokin sistemi aşırı çalışırsa aşırı balgam oluşur nefes alamaz bronşlar doluyor fayda yerine zarar veriyor tehlikeli oluyor stokin aşırı stokin fırtınası. buna karşı etkili olduğunu Krişenko ve ekibi stokinleri frenlediğini bağışıklık sisteminin normal hale getirdiğini belgelemiştir. Ivanova gönüllü insanlar üzerinde tedavi denemeleri yapmış üşütme grip nezle gibi rahatsızlıklar kuris ve ekibi menopoz rahatsızlığı olan bayanlar üzerinde denemiş stokinlerin frenlediği yani bağışıklık sistemini normal çalışır hale getirdiği bağışıklık sistemi aşırı tepki gösterirse aşırı stokin salgılaması fayda yerine zarar veriyor. Bunu önlediğini belgelemişlerdir. Yani çok güzel çalışma yapılmış. Covid'e karşı, bugün Covid'e karşı etkili olan, üşütme grip nezleye karşı etkili olan bitkilerden bahsedeceğiz yani bugün. Kara tabii ki biz ne yapıyoruz? Hiçbir zaman sadece bir bitkiden ürün üretmiyoruz. Kara kapsül üretiyorsak kara aynı zamanda ne içeriyor? Kara ekstraktı var. Birleşiminde iki bor var. Bor vücutta kireç çözüyor. Metil sulfonyl mason var, her türlü enfeksiyona karşı. kekik ekstraktı var bronşit, astım, kuak için. Ekinezi ekstraktı var üşütme grip nezle için. Kuşburnu ekstraktı var. Kuşburnu limondan 50 kat fazla c vitamini içerir. Ve son yapılan araştırmalarda prostat kanserine, akciğer kanserine etkili olduğu belgelenmiştir. Orak değeri, serbest radikalleri yok etme kapasitesi, kuşburnunun 96 bin Aronya'dan 6 kat daha güçlü kuşburnu. Hem c vitamini deposu, hem de serbest radikalleri yok etme kapasitesi 96 bin. aronyanın orak değeri 16.000 bütün bitkilerin orak değeri var efendim artı ne içerir beta glukan içerir serbest radikalleri yoket bağış kiten üstündedir C vitamini ama herhangi bir C vitamini de esterciye normal C vitaminden 20-25 kat daha güçlü esterciye içerir Evet. B6 vitamini esterciye vesaire vesaire. Yani gördüğünüz gibi karamürver muazzam. Ha ben burada sadece bir tane araştırmadan kısaca bahsettim. Sambucus nigra yazarsanız veya bitkiara.com'a bakarsanız yüzlerce araştırma var. Evet. Ekinezya dünyada üşütme grip nezle için en etkili bitkilerden birisidir. Sonbahardan kışa geçişte, ilkbahardan yaza geçişte üşütme grip nezle bağışık sistemine adapte olması bazen sorun oluyor. Birçok insanda üşütme grip nezle bronş Asit Asım Koğak titriyor tedavi olmazsa bir sürü hastalık tetkiliyor. Ekinezya'nın birleşiminde fenol karbonik asitler var. Dikafeil tartarik asit. Kinorinen asit dediğimiz, denir. Kaftarik asit vesaire vesaire. Arkana metre içerir. Kuversetin içerir. Kuversetin şöyle kuversetin böyle diyorlar ya. En yoğunu burada işte ekinezya. Kuversetin bağışıklığını yükselir. Kalp için damar için. Polizaharitler içerir. Polizaharitlerde ne yapıyor? makrofajik hareketi geçiriyor. Polizaharitler. Makrofaj nedir diyeceksiniz. Şimdi damarlarda hücreler arasında özel tim gibi gezer. Yakaladığı bakteri, virüs o mantarı binlerce gözü varmış gibi bakteri, virüs yakınlardakini toplar, yer içinde hapseder, Fize yok eder? Yakalayamadığına T şeklinde, Y şeklinde antikor fırlatır. Saplandı mı öldü o mikro. Fark etmez hangi mikro. Şak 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 antikorlar fırlatır. Çok uzaktaki mikroba bora füzesi gibi. Bora füzesi biliyorsunuz Türkiye'nin en değerli füzesidir bana göre. Bir tane pro bora füzesi 1 milyon dolar. 50 metre çapında bir mağaraya fırlattığında taştır, kayadır demez. Hepsini toz haline getirir. Bora gibi oksijeni tek moleküle dönüştürerek ateşleme yapar. Uzaktaki bakteri, virüs ve mantar bile yok eder. Kainatta hiçbir varlığın yapamadığı işi yapıyor. Oksijeni tek moleküle dönüştürür, raket gibi ateşleme yapıyor. Yani vücudumuzda T hücresi, B hücresi, makrofaj, nötrofil, ezofil, bazofil hepsi muazzam çalışıyor ama aşırı kimyası ilaç kullanmaktan yanlış beslenmekten insanlar kendini zehirlediği için hastalanıyor. Yoksa kolay kolay hastalanmak mümkün değil yani sistem muazzam. İnsanlar kendini olarak zehirliyor. Şimdi ekinezyanın bilinen 1050 türü var. Ekinezya purpurea Ekinezya angustifolia bu ekinezya angustifolia ince yapraklı veya ekinezya purpurea geniş yapraklı ekinezya palida soluk yapraklı bu ekinezya türlerinden sadece bu üçü tıbbi amaçla kullanılır diğerleri kullanılmaz. Yani türü çok. Ekinezya ile ilgili yapılan çalışmalarda birçok Avrupa'da firma kendi elemanlarının hastalanmaması için işçilerin ekinezya çayı, ekinezya kapsülü bedava bulunduruyorlar. Firma çalışanlarına veriyorlar. Sağlıklı olsun. Birçok firma bunu yapıyor. Avrupa'da birçok ülkede sigortalar bunu ödüyor. Vatandaş hastalanmasın. Çünkü hastalansa 3 hafta 4 hafta evde yasacak. grip olsa. Bu da iş kaybı milyar dolar. Hastalık nedeniyle Almanya'da 60 milyon iş kaybı oluyormuş yılda. Her bir iş kaybı 400-500 avro olsa işverene ve devlete zararı. en azından hesap et. 60 milyon gün 10 milyar falan zarar veriyor. Sadece basit nedenlerle istirahat etmek. Üşütme, grip, nezle. Diğer hastalıklar hariç. Sadece bu üşütme, grip, soğuk algının nezle. 10 milyar dolar devlete zarar oluyor. Sadece almayalım. Evet. Şimdi ekinezya kökündeki polisakarit makrofajı harekete geçiriyor. Normal olarak makrofaj her türlü bakteri, virüs ve mantarı yok eder. Fakat %5 aktif, %95 uyku modunda ekinezya full tempo harekete geçiriyor. %100 tempo. Sadece Almanya'da 100 bin çocuk doktoru. Sağlık Bakanlığı gözetiminde, denetiminde özel bir tarama yapmışlar, çalışma yapmışlar. 141 bin 400 çocuk üzerinde tedavi denemeleri yapmışlar. Üşütme, grip, nezle, soğuk algın tedavi 0-12 yaş grubu. Dünyada en etkili bitki. Hiçbir yan etkisi de yok. Bazı Amerikan şirketleri ekinezya kapsülü üretiyor. İçerisine bitkinin ekstraktını koymuyor. Yaprağını dolduruyor, öğütüyor, koyuyor. Bu kadar üçkağıtçılık Amerika'dan beklemiyordum. Amerikan şirketleri dala böyle. Çok çok büyük üçkağıtlar döndü bu işte. Şimdi biz ekinezya ürettik de ne var içinde? Ekinezya ekstraktı 250 mg. Andizotu ekstraktı, lavanta ekstraktı, nar kabuğu. Nar kabuğu biliyorsunuz kansere karşı punikik asit içerir. Başka neymiş dedi Sinilot üşütme grip nezle için bronşit için Sinilot doğal antibiyotik Çekik. Üşütme grip nezle farangit bronşit astım kuah için. Ama herhangi bir çekik değil. Tümüs vulgaris tıbbi kekik. Ak günlük. Kolit, ülseratif kolit, morbus kron astım kuah, Mikrobi golmen her türlü enfeksiyona karşı. Afrika sardunyası. Dünyada en etkili bitkilerden biri de budur. Bağış için. Ve rezen ekstrakt içer. Muazzam bir forte yani. Geliştirilmiş, güçlendirilmiş özel bir karışım. Bizimki biraz saflık yani. Para kazanacağız. Orayı düşünmüyoruz. Vatandaşa nasıl daha faydalı, etkili ürün onu düşündüm. Ben de Amerikalılar gibi yapsaydım ne yapardım? Dolgu maddesi doldur gönder. Amerikalılar Papmet'e bakalım. Ekinezya purpureye. Ne yapıyor bunlar ya? Ekinezya purpureye. Ekinezya kapsülü yapmış da ne var içinde? Sadece Ekinezya purpureye ekstraktı koymuş. Geri kalan ne? Magnezyum stiyaret, silikon dioksit, efendim bitkisel nişasta. Pirinç nişastası doldurmuş. Hem sadece Ekinezya ekstraktı var sadece. Geri kalan dolgu maddesi. Amerikalının üretmiş olduğu nedir? Bizim üretmiş olduğumuzun kalite bakalım bakımından onda biri değil. O ben Amerika'dan ekinerce kapsülü getirdim. Afiyet olsun. Bizden almış olsaydın en az 10 kat daha etkili olur. Böyle böyle havalı vatandaşlar var. Amerika'dan şunu getirdim, bunu getirdim. Amerika'yı sanki bir şey zannediyorum. Ben almaya derken yıllar önce bir araştırma yapıldı. 100 tane ginseng üreten firmanın ürünü incelendi. Sadece birinin yüzde iki buçuk oranda ginseng içerdiği, diğer 99 firmanın ürünlerinde ginseng adı geçen, ginseng ürünü denilen. Ginseng şurubu, ginseng tableti, ginseng hapı denilen ginseng içermediği ortaya çıktı. Kapsülü kullanan vatandaşlar ne diyor? Kışı rahat geçirmek istiyorsanız Ekinozol kapsülü kullanın demiş Arif Bey. Ahmet Bey, İbrahim Gökçek Bey'e teşekkür ederim. Ekinozol sayesinde grip olmadım. Atakan Demir, normalde benim grip'ler iki hafta sürüyordu. İbrahim Bey'le konuştuk, sağ ilgilendi. Ekinozol S seti aldım. Düzenli kullanmıyorum ben. Grip olunca içiyorum. 2-3 günde kendime geliyorum. 2-3 hafta yatan vatandaş 2-3 günde kendine geliyormuş. Mehmet Akif Kula, babam koronaya yakın yakalanmıştı. Derin nefes alamıyordu. Ciğerleri dolmuştu. Araştırdım. İbrahim Bey'in ürünlerinin ekinez aldım. Babama kullandırdım. İkinci gün koridorda yürümeye başladım. Bir hafta sonra virüsten eser kalmadı. Yakınlarımızdan koronaya yakalananlara önereceğim gerçekten Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Dilek Hanım, kullandığın ekinezya ile hayata döndüm. Yıllardır gördüğüm hiçbir tedavi çözüm olmamıştı. Sayenizde tüm rahatsızlardan kurtuldum. Allah sizden razı olsun. Rabbim eksikliğinizi göstermesin. İnşallah iyi ki varsınız demiş. Yasemin Hanım, bağışıklığı güçlendirici, aynı zamanda virüsü yok eden ekinezya ürünlerinizi ailece kullanıyoruz. Çok memnunuz. İnsana enerji verir. Ayrıca biliyorsunuz sizi tanıyan binlerce insan da biz gibi kullanıyor. Songül Hanım, ben de Oğlumun alerjik rahatsızlığı için ekinezya seti kullanmaya başladım. Geceleri burnu tıkanırdı. Üç gündür çok iyi maşallah süper ürün maşallah. Deniz Hanım iki günden beri ekinezya kullanıyorum. Çok daha rahat nefes aldığımı hissediyorum demiş İbrahim Bey. Ekinezya seti kullanıyorum. Gribi hafif atlatıyorum. Yasin Bey. Hocam ekinezya seti sayesinde kaç kere grip olmadan atlattık. Saymadım Allah razı olsun. Burcu Basri Çal. Çocuklarıma kullandığım ilk günden etkisini gösterdi. 3 yaşındaki kızım Akciğerleri ufak bir nezle de bronşlara tıkanır, uyuyamazdık. Hava makinesi bir hafta 10 gün kullanırdık. Hastalığı başladı, hemen sipariş verdim size, çok hızlı geldi. Ekinize sisteme başladım, ertesi gün doktorumuza gitmeye gerek kalmadı. Vay canına, sürekli akciğer tıkanıyormuş, oksijen makinesine bağlanıyormuş. Artık doktora gitmenize gerek kalmadı diyor. Akciğeri açıldı, burun akıntısı, öksürük kesildi, maaş Benim oğlum da Almanya'dan geldi, adam sanki Suudi Arabistan'da yaşıyor. Herkes ceket giyiyor, kazak giyiyor. Bu adam atletle gidiyorsun, tişörtle. Yapma etme, soğuk havalar henüz. Hani... Bak yağmur yağıyor. Havalar soğuk diyoruz, laf dinlemiyor. Ha, öksürmeye başladı. Şunu şunu kullanıyorum, diyorum, kara örmeler ekine diyorum, Ha, kullanırım diye. Kullanmıyor, kullanmıyor. Baktım ki gitmiş eczaneden çok meşhur bir firmanın ürününü almış. Dünyanın en meşhur firması da şimdi bitkisel ürünler üretir. Kullandı birkaç gün, bir faydası olmadı. Dedi ki ya bu bir faydası olmuyor. Bizim ürünü niye kullanmıyorsun dedim. Ya bitkisel de kimyasal daha etkili diye düşündü. Sen yani çok düşünürsün. Ya kullanacaksın ya kullanacaksın. Düşünüyormuş. Biz burada 40 yıldır <laughs> bu işin içindeyiz. Bilmiyor mu beni? Ha, biliyor da yani bir şeyler sezer biraz zaman alıyor. Hadi kullandım gördüm. Ne etkisini gördüm? Hiçbir etkisini görmedim. Aroma katıyor adam. Aroma aroma. Aroma katmış. Dünyanın en meşhur firması. 2-3 gün kullandı. Öksürüğü kesildi. Kendine geldi çok şükür. Dedi ki gerçekten iyi ki bizim ürünler çok etkiliymiş. Öyle bizim ürünler çok etkili. Çünkü hiçbir firma bizim yaptığımız yapmaz. 10 çeşit ekstra koymaz. Bir çeşit ekstra kor gerisi dolgu maddesi. Erdem Bey Ormuz GMS Ekinece Afrika Sardonyası kullanın. Covid-19'dan korkmayın. Çok şükür öksürük, geniz akıntısı, kısaca grip, nezle belirtileri olmayacak ya da çok hafif atlatacaksınız demiş. Kullanmış görmüş. Hocam bizzat Ekinezya Afrika Sardonyası içeriğini araştırdım. İstisnasız her bir bitki akciğer ve solunum yoluna çalışıyor. Bunun için COVID'e karşı kullanıyorum. Çok şükür Allah size razı olsun demiş. Evet maşallah. Aykut Bey kekik seti kullandım. Daha rahat nefes alıyorum. Ciğerlerim açıldı. Ne var ne yok balgam olarak attım. Nefes alıp verirken ciğerlerime gelen hırıltısı, sesi kesildi. Ekinize kapsülü içtiğinizde nefes alıp verirken kokusu geliyor. Resmen muhteşem. Nur Hanım. Koronadan dolayı kimyasal ilaç kullandım. Beni çok rahatsız etti. Sizden aldım. Ekinize kullandım. Hiçbir yan etkisi olmadı. Allah size sizden razı demiş. Mehmet Bey selamun aleyküm hocam. Korona oldum. Devletin verdiği ilaçlar beni çok rahatsız etti. Bıraktım. içemedim. Tedavi sürecinde sizin ekinezya ürünleri aldım. 14 gün ve bütün testim negatif çıktı. Atlattım. Çok şükür. Serpil Hanım korona rahatsızlığı çok ama yine de Gökçe Şifa ekinezya aldım. Süreci daha rahat atlattım. Yasin Bey eşim korona oldu. Ekinezya kullandırdım. Ekinezya etkisinden daha iyi oldu. Çok hafif atlattı. Sevim Hanım ekinezya seti kullandı korkuyorum, hastalıktan korkuyorum, geç korkuyorum. Gerçekten çok yararlı, Allah razı olsun. Şimdi long covid, yani covid değişti, long covid oldu. Önceki covid kan telinde çıkıyordu, şimdiki covid kan telinde çıkmıyor. Şimdiki covid değişti, dönüştü. Beyni pıhtatıyor, kalbe pıhtatıyor, karaciğere, pankreasa, mezenter, bağırsakları, karaciğeri, pankreası, midi dalağı yöneten iç yağ dediğim milletin hayvanları kurban Ramazan'da kestiğinizde görürsünüz iç cağ var. O iç cağ ortası ikinci beyindir. Mideyi, karaciğeri, pankreası, dala, ince bağırsak, kalın bağırsak hepsini yönetir. Ne kadar vitamin, ne lazım vücuda hepsi organizatör şefi. Bunu İrlandalı Profesör Doktor, ha şimdi buna ikinci beyin deniyor. Bağırsaktaki bu organın adı mezenter. Mezentere pıhtatarsa bağırsak karaciğer, pankreas sorunu yaşıyor kişi. Çok çok ağır bir rahatsız. İşte bağırsak çalışmazsa sistem çöküyor. Yapılan araştırmalarda yine inek doğum yaptıktan sonra inek, koyu, keçi, ağ sütü ilk gün üretmiş olduğu hayvanların ilk sütüne ağ sütü denir. Kolostrum yavrucası. Kolostrum, IBS, irritable bağırsak sendromu, kolit, kron, çölyak. Tüm bu bağırsız rahatsızlığına karşı çok çok etkili. Ama bir yan etkisi var. Kabızlık. Biz özel bir formül hazırladık. Değiştirdik, dönüştürdük, geliştirdik. Her türlü bağırsak sorununa karşı doğal bir çocuk, Türkiye'de bir iyilik olacak inşallah. Covid'e karşı en etkili bitkilerden bir ikisini bahsettim. Daha geven var, Afrika sardunyası var, cat's claw var, kedi pençesiyle ilgili klinik araştırmalar var. Orta Amerika'da yetişen bir bitki, kedi pençesi, cat's claw. Covid'e karşı etkisi ispat edilmiş. Aynı zamanda HIV virüsüne karşı etkili. Astıma, alerjiye, kansere, erektil disfonksiyon yani erkeklerde kısırlığa, sedef, romatizma vesaire vesaire. Ama en önemli özelliklerinden birisi HIV'e karşı etkili. Koyte karşı etkili. Bir diğer önemli özelliği ise Borrelia burgdorferi bakterisine karşı yani Lyme hastalığına karşı. Lyme hastalığına karşı etkili. Bu Borrelia burgdorferi bakterisi akıllı bakteri. Hiçbir bakteriye benzemez. Burgu gibi bir bakteri. Bu kenede oluyor. Bir kene 16-17 yıl ağaçta bekliyor. 16-17 yıl bir şey yemeden ölmüyor. Oradan bir canlı geçerken kedi, köpek, insan tak atlıyor, yapışıyor. Onun kanı emiyor. Vatandaş da onu çıkabilirken çekerse kabası kopuyor. Kafası kopunca kenedeki bakteri kana karışıyor. Sana gözü gibi kızarıklığı ortaya çıkıyor. Şöyle kocaman daire şeklinde. O zaman borolya bu tarafa yakalanmış demek. Bir Roza diye Yahudi asıllı bir vatandaş. Çok zengin bir aile. Yıllar önce bana geldi borolya yani Lyme hastalığına kene yakalanmış. Borolya. Borolyozis de denir bu hastalığa. Hocam ne olacak? Ben ne araştırdım. En iyisi bunu siz tedavi edebiliyor musunuz? Dedim ki claw seti kullanacaksın. Artı aslan yelesi kullanacaksın. Bizim ürünleri kullandı kullandı. Dört ay kadar. Dedi ki ben araştırdım. İsviçre'de bir buluş olmuş. Oraya gideceğim. Ya iki ay daha kullan. Tamamen temizlensin. Ondan sonra nereye gidesin git şey İki ay sabret. Bitti bitiyor. Yüzde seksen iyileşti. Yok ben İsviçre'ye gideceğim. Yeni bir buluş yapacağım. Ya hadi güle güle. Gidiş o gidiş. Bir daha gelmedi. 7 sene sonra yeniden geldi. Ne oldu dedim? Dedi ki İsviçre, Almanya, Fransa, İngiltere, İtalya, Amerika, Singapur, Japonya, Kore, Avustralya. Hepsini dolandı bütün dünya. Nereden ne dönüşse oraya gitmiş gitmiş gitmiş. Dedi ki ister Singapur, ister Kore, ister Avustralya, ister Amerika, ister nereye gidersen git verdikleri ilaçlar belli dedi. Bir etkisi de yok. Kimyasal zehirliyor. Hayatımda ilk defa sizin ürünler kadar kaliteli etkili bir şey görmedim dedi. Bu kadar ürün kullandım. Hepsi çer çöp. En iyisi siz dedi. Hangi ülkeye gitsem aşağı yukarı aynı ilaçları verdiler yani ne olacak dedim. Sıfırdan başlayacağım dedi. Ne yapayım dedim. Benim hatam dedim. Evet. Sıfırdan başladım. Ama bu arada tabii yedi yıl çok şey öğrenmiş. Elinde bir pendil yatırıyor kapsülü. Sarkaç tutuyor. Şöyle hızlı hızlı dönerse aa bu bana göre diyor. Dönmezse yok bunu almıyorum. Bu bana etki yapmaz. Dedim öyle şey mi olur ya sarkaçla bu. yok yok bu enerjisini ölçüyorum. Enerjisi uyuyorsa alıyorum. Kafasına göre ürün almaya başladı. Bir şeyler öğrenmiş. Sarkaç hastası olmuş. Evet. Yani Lyme hastalığını tedavisini çok kişi var hamdolsun.